Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlusunuzdur. Güzel bir kahve yorumuyla, güzel bir bakımla sizlerle beraberiz. Can dostlarım, bunların genel bakım olduğunu, bireysel danışmanlık verdiğimi hatırlatmak isterim. Benden bireysel danışmanlık almak istiyorsanız 0534 062 53 00 numaralı telefondan, WhatsApp'tan yazarak özel danışmanlıklar hakkında bilgi alabilirsiniz. Can dostlarım, doğum günü için doğum ayına, doğum gününe göre analizlerimize devam etmek istiyorum. Kaldığımız yerden devam edelim. Öncelikle ayın 16'sı 17'sini sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü 15'ine kadar olan kısmını videolarımda paylaşmışımdır. Ayın birinden itibaren sırayla paylaşıyorum ve yayında olduğunu hatırlatmak isterim. Doğum günü ayın 16'sı 17'sinde olan can dostlarım. Genellikle çoğu şeyi içinde yaşarlar. Çabuk kırılırlar, çabuk üzülürler. Arada kalmaktan ya da ortada kalmaktan nefret ederler. Güzel severler. Hemen hemen hiç kimse onlar kadar candan sevemez. Duygularını çok iyi saklayabilirler. Genelde çok duygusaldırlar ama belli etmezler. Doğum günü 18 ile 19'unda olan can dostlarım. Onun gibisini zor bulursunuz. Aramayın. Sevdiklerinden kopmazlar, kopamazlar. Eğer hayatınızda böyle bir tarihte doğum tarihi olan bir insan varsa ayın 18'i 19'u çok şanslısınız, bilesiniz. Çok anlayışlıdırlar. İnsanları analiz etmeyi çok severler. Sahte samimiyeti olan insanlardan uzak dururlar. Asildirler, temiz kalplidirler. Evet can dostlarım, diğer kalan 20, 21 ve daha sonraki tarihlerde doğum tarihi olanlar içinse daha sonraki paylaşımlarımda devam edeceğim bilgisini sizle paylaşmak isterim. Şimdi güzel bir yorumla, güzel bir bakımla sizlerle beraberiz. Haydi bakalım, şöyle bir fincanımızı incelerken sizler de niyetlerinizi, dileklerinizi tutun. Ben zamansız zamana niyetleniyorum. Ben kolektifin en yüksek hayrına olsun diyorum. Videomu sardırmadan izleyen tüm gönül dostlarıma tüm güzellikler denk gelsin. Amin diyen diller dert görmesin diyorum. Haydi bakalım, birlikte başlayabiliriz can dostlarım. Öncelikle telvelerime baktığım zaman uzun zamandır görüşmediğin bir yakının, bir arkadaşın, bir dostun olabilir. Bu kişi sana öyle güzel bir haber verecek ki adeta havalara uçacaksın can dostum. Şimdiden müjdeli haberlerin geleceğini bil ve bekle. İçin sıkılmış. Bu sıkıntının bir tek kişiyle alakası var gibi çıkmış. Hani deriz ya, bu birine nazar değdi, ilişkimize nazar değdi, sevgimize nazar değdi, evimize, ailemize nazar değdi. Aynen öyle, göz değmesi, nazar var, bilgin olsun. Bu nazar değdiren, göz değdiren kişi senden uzak birisi değil. Senden uzak kişi değil. Bu kişi kıskanç. Bu kişi hin fikirli çıkmış, bilgin olsun. Bu kişinin aklı çalışıyorsa sadece hinliğe çalışıyor. Bu kişinin aklı çalışıyorsa sadece fenalığa çalışıyor. Bilginiz olsun. Aslında bu kişi güçlü birisi değil. Ondan dolayı sana bir zararı olma ihtimali hiç yok. Ama sana iç sıkıntısı, huzursuzluk yapabilir. Çünkü nazara geliyorsun, kem gözüne geliyorsun. Yapman gereken nazar duaları okuman. Özellikle akşamları yatmadan okumanı tavsiye edebilirim.
Canım benim, falında bir merdiven çıkmış. Zirveye doğru yavaş yavaş emin adımlarla ilerlediğini söyleyebilirim. Benim bakımımda mutluluk var, refah var. Biraz sabırlı olmalısın. Biraz sabırlı olursan her istediğin sana altın tepside sunulacak. Özellikle ilişkinle alakalı bir problem yaşıyorsan, ilişkinle ilgili bir duyum, bir haber alacaksın ve çok sevineceğim bilgisini seninle paylaşmak isterim. Sanki bir evlilikle ilgili, sanki bir yuvayla, ilişkiyle alakalı bir teklif yolda geliyor görünüyor. Bu senin hikayene uyuyorsa aldım, kabul ettim demen yeterli. İlişkiyle ilgili söyleyeceklerim bunlar ama maddiyata gelince öyle koskocaman deve yükleri, koskocaman bolluk bereket değil ama seni feraha çıkaracak, hem de oldukça feraha çıkaracak bir kısmet. Kısmetinle beraber kararlar. Kararlardan karar almandan sonra adım atmaların. Bunları yaparsan o zaman büyük bir kısmette peşi sıra gelebilir. Ama maddi anlamda ferahlama oldukça, maddi anlamda sıkıntılar azaldıkça, feraha çıktıkça, yapacağın adımlar, atacağın adımlar, arkası daha net düşünceler ve Rabbimin izniyle sonuç almaya yatkın adımlar. Sonrası mı? Yapacağın büyük yatırımlara işaret ediyor. Canım hanende hırçın birisi çıkmış. Bu kimse daha önce sorunlar çıkarmış, hala da sorunlar çıkarıyor can dostum. Sanki hanedeki diğer insanlar bu yüzden diken üstünde. Sanki herkes zor zamanlardan geçiyor. Bence biraz kasmayın.
Kendinizi ona heba etmeyin. Alıp karşınıza konuşun diyebilirim. Ya da ona yanlış yaptığını bir şekilde uygun bir dille ifade etmelisiniz. Ama bilin ki bu kişinin verdiği sıkıntıların hepsi düzelecek. Eğer böyle bir şey yazıyorsan aldım kabul ettim demen yeterli. Hem sinir olduğun hem de sevdiğin birisi. Bu kişilerden özellikle son zamanda kendini uzak tutmalısın. Yani sevip de sinirde olduğun açık olarak ortaya çıkmış. Bazen kalbin ağır bir şekilde sevdiği halde acı çekmene neden olacak hareketler yapan bu kişi bundan dolayı sana oldukça etkiliyor. Acı veriyor, sıkıntı veriyor, üzüntü veriyor diyebilirim. Ve bu da senin huzursuz olmana, rahatsız olmana, üzülmene neden oluyor. Can dostum, seni rahatlatacak bir teklif gelebilir. Ama bu teklif sadece teklif değil. Gerçekten kendini kuş gibi hafif hissedeceksin. Yanlış anlaşılmalar var bu bakımda. Bazı sıkıntılar ondan doğmuş gibi. Konuşup anlaşarak her sorunun, bakın bir değil, her sorunun üstesinden gelebilirsiniz. Özellikle Rigel yıldızınızın etkisi altına gireceğini size söyleyebilirim. Bu Rigel yıldızı kısmetinizin açık olacağını gösteriyor. Gözlerini aç, kısmetin açık, kısmetini kaçırmaman gerekiyor can dostum.
Gelelim sağlık problemine. Eğer sağlık problemin varsa bir süre daha hastane koşturmaların, ilaçların, tedavilerin, tedavi aşamaların olduğunu söyleyebilirim. Ama eğer herhangi bir rahatsızlığın yoksa küçük bir rahatsızlık geçirebilirsin. Bu hastalık başına gelmesini istemiyorsan öncelikle kendine dikkat etmelisin. Kendine dikkat ettiğinde bu hastalıktan çok çabuk sıyrılabilir veya başına gelmeyebilir. Ama şu anki bakıma göre küçük bir rahatsızlık kapıda, dikkatsizlik sonucu diyor benim bakımım. Kendine dikkat etmelisin demek istiyorum. Ama bil ki sevenin çok. Eğer bir böyle rahatsızlık hissedersen, hastalık hissedersen seveninin çok olduğunu daha iyi anlayacaksın. Çünkü bu konuda insanların desteğini görüyorum. Bu konuda insanların yardımını görüyorum. Bu kişiler senin iyileşmen için elinden geleni de yaptığını söyleyebilirim. Kardeş ya da kardeş kadar yakın biri. Kardeşin, abin, bir o kadar kardeş gibi gördüğün, abi gibi, abla gibi gördüğün bir insanın bir sıkıntısı. Ama bu insanın sıkıntısının parasal yönden olduğunu, maddiyatla ilgili olduğunu söyleyebilirim. Ve yıldızı çok düşük ve aradığı parayı bulamadığını, maddiyatla ilgili girdapta olduğunu ve bu da onun psikolojisini oldukça bozduğunu söyleyebilirim. Paran varsa o kişiye parayla destek ol. Baştan da söyledim, ya abin ya kardeşin ya da abin kardeşin kadar yakın gördüğün bir insan. Ama eğer paran yoksa ona vereceğin tavsiyeler de çok önemli diyebilirim. Bu kişiye destek olursan parasal yöngen kendini toparlayacak ya da moralini yüksek tutacak. Ancak senin sayende durumunun düzeleceğini söyleyebilirim.
Ona yardım etmelisin. Onun için elinden geleni yapmalısın. Ona karşı iyilik yapman senin kendini de iyi hissettirmeni sağlayacak. Can dostlarım, cumartesinin ilk saatleri senin için çok önemli. Cumartesi gününün ilk saatlerine karşı dikkatli ol. Bugün senin için pek hayırlı değil. Bu saatler senin için tersine çevrilebilir. Kararlar verme. Özellikle önemli olan kararları. Adım atma. Mümkünse önemli işlerde bulunma, önemli şeylere imza atma diyor benim bakımım. Çünkü bu zamanlarda verdiğin kararlar çok da mantıklı kararlar olmayabilir. Çünkü gerçekten cumartesinin ilk saatleri, sabahın ilk saatleri özellikle çok fazla sıkıntılı çıkmış, bilgin olsun can dostum. Can dostum, eğer beklediğin bir haber varsa, beklediğin haber özlediğin bir kişiyle alakalıysa, müjdeli bir haberim var çünkü kırlangıç çıkmış. Adeta kanatlarını açmış, süzülmüş süzülmüş sana gelmeye çalışıyor. Fakat şu anda gelmesine engel var ve gelmeye çalışsa da gelemiyor. Daha önce yaşaman gereken bu mutluluğuna sekteye uğramış diyebilirim. Üçlü vaatler var. Üçlü vaatlere dikkat et. Üçlü vaatlerde bu kişiyle görüşmen ya da bu kişinin haberini alman çok uygun gibi gözüküyor. Gelelim iş yaşantına. İş yaşantınla alakalı iş hayatında yapacağın bazı değişimler olduğunu, yenilikler olduğunu söyleyebilirim. Bu sayede sıradan geçen yaşantın, sıradan geçen hayatın hareketlenecek, kazanç kapıların kazancında artış olacak. Kendini kısmetinin kapalı olduğunu düşünüyorsan, Kendini çok şanssız hissediyorsan bu fikrini değiştirecek bir beyefendinin bir teklifle sana geldiğini söyleyebilirim. Alacağın bu teklifi iyi değerlendirmeli, iyi düşünmelisin. Ama bu kişi senin hakkında hayırlı olacağını söyleyebilirim. Tabii ki hayırlı hangi konuda olmasını istiyorsan. Aşkta da işte de olabilir. Yeni bir birliktelik aşk hayatının ardından evlilikle ilgili adım olabilir. Tam tersine iyi bir iş, iyi bir kariyer, yeni bir imkan, olanak olabilir. Bil ki hayatının hangi dönemine, hangi yerine oturtmak istiyorsan bu gelen kişi küçük bir kutlama, neşeli bir haber, güzel bir süreçle girecek hayatına. Benim telvelerimde kelebekler uçuşuyor. Hani bu olay aşkla ilgili ise çok mutlu olacaksın diyebilirim. Kendini çok iyi, çok özgür hissedeceksin diyebilirim. Eğer ki bu haber işle alakalıysa, işle alakalı da çok rahat edeceğini, çok iri bir yere geleceğini müjdeleyebilirim. Evet canlarım, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yeniden tekrardan görüşene kadar her şey gönlünüzce olsun derken yeni bir canlı yayına kadar hoşça kalın, kendinize iyi bakın.